Şimdi etkili bir pas oldu. Anıl Aydın. Anıl. Furkan top bekliyor. Furkan ceza sahası. Bir anda golle burun buruna kaldı Karaman Futbol Kulübü. Köşe vuruşu kullanacak konuk ev sahibi takım. Etkili geldi. Bir anda atakla burun buruna kaldı. İşte Ahmet Karademir'in bu şutu yan ağlarda kalıyor. Son müdahale savunmadan diyor maçın hakemi. Maçın ilk köşe vuruşu sevgili spor severler. Çok güzel bir pas Anıl Aydın'dan. Ahmet Karademir hızlı ve süratli bir şekilde rakip yarı alana doğru ilerledi. Ahmet uzaklardan girer girmez ikinci pozisyon, dokunamadı orada İbrahim Can Köse. Neler kaçıyor bu dakikada? İşte pozisyon bir kez daha ekranlarınızda. Pozisyonun hazırlanışı mükemmel. Ahmet Karademir, kaleci Furkan, ikinci pozisyon ama İbrahim Can Köse çok uzak bu topa.